Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ben yani Mehmet Mustafa MMK. Bugün işte bilmiyorum ama işte ne yapacağımı bilmiyorum. İçerik de falan bulamıyorum işte. Abone de olmuyorlar. Falan. Sadece beğeni görüyorum. O yüzden bugün biraz moralim bozuk. Abone olun. Lütfen. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte camlar açık bir şekilde siz göremiyorsunuz. 4 dakika boyunca her şey yapacağız. 1 dakikayı saymayacağım ama. Ha, o zaman gelin başlayalım. Ama şeyden çıkmak yok. Neyden diğer diyecekseniz salonda. Yani acıkırsam falan 4 dakika falan beklemem lazım. O zaman videomuza geçtik işte. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Onu demeyi unuttum ben. <laughs> Neyse. Lan. Oğlum çıksana. Heh. Şu ipi şuraya koyalım. Tıptıs tıptıs. Evet. Bugün biraz zorlu bir video çekeceğim. Oğlum içerik bulamıyorum dedim. Sonradan aklıma içerik geldi. <laughs> Oo, 2 dakika olmuş ama biz 5 dakika yaptık. Rekor süreyi, o yüzden bir dakika geçti. Tamam ya. Hesaplarım doğruysa evet doğrudur kesin. Lan yürü git sinek. Iptıs çıptıs, ıptıs çıptıs, ıptıs ıptıs çıptıs. Evet, şöyle size kupamızı göstereyim. Nasıl kupam?
Ya bu arada da şey aileme, babama soru cevap yapacağım. Ve eğer kazanırsa, yani daireden son, yani soru cevabı kazanırsa o kupayı vereceğim. <coughs> Tabii bu videodan sonra. <coughs> Iptıs çıptıs, ıptıs çıptıs, ıptıs çıptıs, ıptıs çıptıs. Iptıs çıptıs, ıptıs çıptıs. Hatta 10 dakika yapalım ya. Evet evet, 10 dakika olsun. Çok daha iyi. <laughs> Keşke dişlerimi göstermeseydim. Evet. Bugün biraz zorlu olacak. Çünkü onda 5'te 5'ti 10 dakikaya çıktı. 10 dakika, 10 dakika, 10, 10, 10 dakika, 10 dakika, 10 dakika, 10, 10, 10 dakika, 10 dakika, 10 dakika. Lan! <laughs> Bir anda 10 dakika dedim ve bir anda 4 dakika olmuş. Ben de farkında değilim o. <laughs> 10 dakika, 10 dakika, 14, 14, 10 dakika. Ha, 10 dakika, 14 mü? Oldu lan? Ha yok, 10 dakika tamam. 10 dakika, 10 dakika, 10, 10 dakika. <laughs> Tamam. Evet, burada yüzüm görünmüyor. Sonradan görünüyor. <laughs> Ana 5 dakika olmuş. Lan! Anam! Unuttum. Ben şeyden çıkamıyorum ki. Ben şimdi anneme neden bir şey söyleyeceğim? <laughs> Ya da ondan nasıl çekirdek isteyeceğim?
Canım çekirdek istedi o yüzden. Vay başıma gelenler. Harbiden ha. Bir dakika, donumu yükselteceğim. Aman şortun ipini düzeltiyorum da onu diyecek. Tıs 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 tıs. Oo, 6 dakika ya. İyi. Mis. Mis mis mis. Mis mis mis. Mis mis mis. Mis mis mis. Hop. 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 Hoppa. Bitirdim, bitirdim. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Tıp tıs tıs tıp tıs tıp tıs tıp. Evet, şimdi daha farklı yapalım. Hop. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Kokuyor ya. Neyse. Buradan da böyle yapalım. Tabii siz göremiyorsunuz yüzümü gösterdiğim için. Neyse. Böyle yapalım. Hop, şöyle, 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 şöyle yapalım. Böyle, böyle, böyle. Bu kadar basit. Basit. <laughs> Şakasını öyle yaptım. <laughs> Tamam, bu şakaydı. Bir dakika, yanlış yere sokuyorum. Bu gözlüksüz halim. Şöyle. Bu da gözlüklü halim. Bu arada ilk video çekmeye başladığımda bayağı bir ilgi görüyordum. Bakmıyordum. Hem de dans edip edip şarkı söylüyordum. Dur, babama da yükletiyordum. İşte bir gün geldi geçti. Sonradan bir anneme sordum. Benim abonem kaç, bakar mısın dedim.
Baksana dedim yani. O da direkt 80 olmuş dedi. <laughs> Ama şimdi 17 abone. Ah be. Değil mi? İşte bu. İşte bu. İşte de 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 bu bu bu. Arkadaşlar bu arada 20 aboneye niye çıktığımızda güzel bir şey yapacağım. Ana oldu. 9 dakika olmuş bile. Neyse biz hani devam ettirmek için 15 dakikaya çıkartalım. Oh mis ya. Hatta 20 dakikaya çıkartalım. Oh mis. Bir 19'da bir 10 dakika. Hatta 30 dakika çıkaralım. 30 dakika. 30 30 30. Yupi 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 yupi. Merak etmeyin, çıkarttım. Evet, bir hakkımız gitti. Ha bu arada dışarıya çıkmamız için çıktığımızda 3 hakkımız olacak. Bir hakkımız gitti. <clears throat> Gitti. Bu arada arkadaşlar sizler için çok uğraşıyorum. Yarın okuldan döndüğümde de sizlerle gülmeme challenge yapacağız. <laughs> Komik videolar açacağız ve <laughs> izleyeceğiz. Tabii onda 2 hakkımız olacak. <laughs> Çok zorlu bir şey olacak. Neyse. Ve bitince de ne yapacağız bilmiyorum. Ben videoyu kapatacağım yani. 30 dakika olduğu için biraz çok fazla beklemem lazım. 30 dakika falan yarım saat falan beklemem lazım. Bu da zaman işlemine göre bayağı güzel bir şey ya. Neyse.
Şş, sen. Bu arada abone olmayı görüyorum. Görüyorum. Emek veriyorum, emek. Biraz emeğimin karşılığını ver. Hadi be. Of. Tabii like atmayı, yorum yapmayı da unutma. <laughs> Iptıs cıptıs, ıptıs cıptıs, ıptıs cıptıs. Din din din. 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 O 13 dakika. Ama biz 30 dakika yaptık ya. O yüzden hani yarım saat beklememiz lazım. Alamıyorum ama ses çıkardım öyle ya. Bak, ne oluyor lan? Oğlum her yer beyazlaşıyor. Oğlum böyle de kapatın. Ya böyle yapma. Oha. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yapmayın. Yapmayın. Oo. Tam böyle iyi. Tamam kral. Böyle iyi. Ay. Aa. Bu. Hayır. Çok iyi yaptınız. Geri geldim. Tamam böyle. Böyle daha iyi. Oğlum. Tişörtüm nasıl? İyi mi? Beyler tişörtüm nasıl? İyi mi?
Oy. Kanka. Hala abone olmadım bak, görüyorum bak. Ona göre. Emek veriyorum ama. Bak o kadar yarım saat. Ha. Yarım saat. <laughs> Diyeceğimi unuttum. Yarım saat salondan çıkmıyorum bak. Bak bu da bir emek sonuçta. Değil mi? Abone olmadım görüyorum. Hala. Bekliyorum ha. Olduysan çok teşekkürler. Oğlum ekrana tükürdük lan. Lan oğlum. Bum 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 bum. Ya yine başladı. Kardeşim yapmayın artık, yapmayın. Oğlum harbiden bunları kim yapıyor lan acaba? Tamam böyle kalsın. Bum. Bum. Lan. Evet 2 dakika bulanıklaştırdım çünkü yanlış bir yere geldim. Nasıl kesileceğini de bilmiyorum. <laughs> İnşallah görünmez ha. İnşallah uyuyor. İkinci, üçüncü yer yani. Görünmez ha inşallah. Baba lütfen. Tamam. Kes buraları, kes kes.
Bakın şimdi. Bu geçti ya. Durdurmaya çalıştım. Oğlum nasıl oldu? Görünüyor mu? Çünkü ben görmüyorum da. Tamam, durduysan durduysan sağ ol. Şuradan arabamızı da geçirelim. İpimizi de şuradan geçirelim. Bak. Tamam. Bak şurada abone ol tuşu, kırmızı abone ol tuşu var ya. Oraya 2 dakika tıklar mısın canım? Şurada da like şeyi var. Onu da yapma. Şu alta orada da yorumlar var. Hadi orada anda bir tane yap, sonra serbest bırakıyorum ha. Oğlum hala yarım saat geçemedik. Yok, yarım saat olamadı. Tamam, bir 10 dakika daha bekleyelim. Neyse. 10 dakika bekleye bekleye canımız çıktı aga. Keşke 20 dakika yapsaydım ya. Ama 3 kez değiştirme hakkım, 4 kez değiştirme hakkım vardı. O da artık yok. Ay anam. Yok lan, kaç kez olmuş? Ana 6. Ebo. Nice. Nice. Tamam. O. Kendimi vurdum. Ne kadar sakarım be. Ah be. <laughs> 2, bir dakika. 1, 2, yok, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bum. <laughs> Allahu Ekber. O 22 dakika olmuş. Tabii ben şimdi çığırmak da lazım da annemin duyması için. Ama sizin şimdi kulağınız almasın. Almasın diye o yüzden çığırıyorum. Ha bu arada önceki videomda Legolarla size bir şeyler falan yaptım. Yani dal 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 Davla başlayan bir kelime de bulamadım. <gasps> Eyvah! Buldum ama aklımdan kaçtı. Şu anda diye gidiyor. Kardeş şöyle yok orada. Ha, uçuruma düşsen nereye gidiyorsun? Evet. Fikrim ne güzel kaçtı. Hop şuradan bir tane kaldı. Of. Bir de sınırları küçültem. Heh. Artık koltuklara çıkmam yasak. Yasak. Şuralara gitmem yasak. He bir de halıdan çıkmak yasak. Yani iyice bir zorlaştırdık ha. Of. Eğlence mekanında yok ya. Görünmez bir tane sandalye varmış oraya.
Ay. Of, hadi bit artık ya, bit. 30 dakikaya ulaş artık. Daha bir saat mi bekleyeceğim ben ya? Hadi. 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 Hadi be. Bir kez düşürme hakkım olsun ya. Bu kadar çok zor oluyor. <laughs> Biz onu 26 dakikaya düşürelim. Hadi. 27 dakika olsun ya. Of. He, bu arada siz vermediniz. Ben kendim uyardım kendimi o yüzden. Hadi bit artık. 27 dakika ol. Bak hala bitmiyor ya. Aa! Tamam. Orada yapışkan vardı da. Çıkardım onu. Hı hı. Ana 27 dakika olmuş. Hadi 27 dakikaya düşürdük ya. Evet canlı. Videomuz bu kadar olsun. Çünkü çok zordu artık. Lütfen like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hoşça kal. Bay bay.